Amenajman planında D sınıfı bal üretim fonksiyonlu işletme sınıfına ait olan bölmeler. 2009 yılında planlandı 180 hektar olarak. Mevcutta 24 hektar vardı. Geriye kalanı da 2010 ve 2011'de bitirmek üzere çalışmalara başladık. Amenajman planımızda sahamız 124 hektarı bir kapalı, 50 hektarı bozuk, 6 hektarı da OT toprağı dediğimiz açık alandan ibaret olan toplam 180 hektarlık bir saha. Rakımımız 50 ile 500 arası, eğimimiz 31 ile 60 arası. 2010 yılında 33 hektar sahada bilfiil işlem yapıldı. 66 bin fidan dikildi. Bunun 30 bini akasya, 15 bini kestane, ceviz, çok az sayıda ceviz, ıhlamur, Trabzon hurması gibi meyve veren çiçekli bitkilerden dikildi. Buradaki amacımız, türlerin çok olmasının amacı yaklaşık yılın 7 ayında çiçeklenme dönemini yakalayabilmek, arının ihtiyacını sağlayabilmek. 2011 yılında da 46 hektar sahada şu karşıdaki gördüğümüz sahalarla birlikte fiili olarak arazi hazırlığı yapılmış olup fidan dikme aşamasına geldik. Geri kalan sahamızı da 74 hektar sahayı da bu yıl bitirerek halkımıza bal ormanı hizmeti sunabilmek amacını taşımaktayız.